Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Kelime öğrenmeye devam ediyoruz örnek cümlelerle beraber. İlk kelimemiz empfehlen. Empfehlen, önermek demek. Bakalım nasıl kullanılıyor. Welchen Wein können Sie mir empfehlen? Welchen Wein können Sie mir empfehlen? Hangi şarabı bana önerebilirsiniz? Hangi şarabı bana önerebilirsiniz? Enden, sonlanmak, bitmek demek. Die Straße endet hier. Die Straße endet hier. Sokak burada bitiyor. Sokak burada bitiyor. Das Ende, son demek. Enden sonlanmak demek. Das Ende son demek. Sie wohnt am Ende der Straße. Sie wohnt am Ende der Straße. O sokağın sonunda oturuyor. O sokağın sonunda oturuyor. Er bekommt sein Geld am Ende des Monats. Er bekommt sein Geld am Ende des Monats. O parasını ayın sonunda alıyor. O parasını ayın sonunda alıyor. Entschuldigen ya da die Entschuldigung. İkisi de aynı anlama geliyor. Farklı farklı yazdığına bak. Cümledeki kullanımına göre de değişir. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigung bitte. Affedersiniz lütfen demek. Yani birine sesleneceksiniz diyelim. Entschuldigung ya da Entschuldigen Sie bitte diyebilirsiniz. Ya da bir hata yaptığınız Entschuldigung. Şurada bir örneğimiz daha var. Entschuldigung für die Verspätung. Entschuldigung für die Verspätung. Gecikme için özür dilerim. Gecikme için özür dilerim. Er, erkekler için o demek veyahut da artikeli der olan nesneler için de er diyebilirsiniz. Bunun ayrı bir konusu var. Şu an cinsiyeti erkek olanlar için er olarak kullanalım. Er heißt Ali. Er heißt Ali. Onun adı Ali. Das Ergebnis. Pluralı die Ergebnisse. Die Ergebnisse. Sonuç demek. Das Ergebnis des Tests bekommen Sie in 2 Wochen. Das Ergebnis des Tests bekommen Sie in 2 Wochen. Bu testin sonucunu 2 hafta içinde alacaksınız. Bu testin sonucunu 2 hafta içinde alacaksınız. Erklären. Erklären. Açıklamak demek. Kannst du mir das erklären? Kannst du mir das erklären? Bunu bana açıklayabilir misin? Bunu bana açıklayabilir misin?
Erlauben, erlauben, yasak. Rauchen ist hier nicht erlaubt. Rauchen ist hier nicht erlaubt. Burada sigara içmek yasak. Burada sigara içmek yasak. Evet arkadaşlar, son kelimemize geçtik bugün için. Der Erwachsene, der Erwachsene. Pluralı die Erwachsenen, die Erwachsenen. Yetişkin demek Erwachsene. Dieser Film ist nur für Erwachsene. Dieser Film ist nur für Erwachsene. Bu film sadece yetişkinler için. Bu film sadece yetişkinler için. Arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Başka türde videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum, bir eleştiriniz, bir yorumunuz varsa bunları lütfen yorumlarda belirtin. Ve videoların devamı için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin, iyi dersler, iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.